Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Gazali rahmetullahi aleyhi kendisinden nasihat isteyen bir talebesine yazdığı mektup olan Eyyühel Veled adlı eserinden boş işleri terk etmekle ilgili bölüm okuyoruz. Çok değerli sevgili oğul, Allah-u Teala kendisine itaat üzere ömrünü uzun etsin ve seni dostların yolundan ayırmasın. Gerçek nasihat peygamberlik kaynağından yazılanlardır. Eğer onlardan nasihat almadıysan benim nasihatlerime ne ihtiyacın var? Şayet onlardan bir şey elde edemediysen söyle bana. Bu kadar sene neyi tahsil ettin sen? Ey oğul! Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine yaptığı nasihatlerin birisinde şöyle buyurmuştur. Allah'ın kulundan yüz çevirmesinin alameti onun kendisini ilgilendirmeyen boş şeylerle meşgul olmasıdır. Eğer bir insanın ömrünün bir saati yaratılış amacının dışında geçerse o kimse bu saati için uzun süre hasret ve pişmanlık çekecektir. 40 yaşını geçtiği halde iyilikleri kötülüklerine galip gelmeyen kimse cehenneme hazırlansın. İlim ehline nasihat olarak bu yeter. Gerçek nasihat peygamberlik kaynağından yazanlardır. Allah-u Teala'nın vahyi ve o vahiy ile beslenen Allah Resulü Aleyhisselam'dan duyduklarımız, yani Kur'an ve hadis bizim hayatımızı şekillendirmezse başka hiçbir şey bizim hayatımızı yoluna koyamaz. Peki o zaman biz ne yapacağız? Yani ulemanın sözlerini dinlemeyecek miyiz? Hayır. Önceliğimiz ayet ve hadisle olacak. Ulemanın, sahabenin sözleri bize ayet ve hadisten anladıklarımızı pekiştirmek için lazım. Ama sen hakkı hadiste bulamadıysan, ayette bulamadıysan, felsefede bulamazsın.
Düşünürlerin yazdıkları kitaplarda bulamazsın. İzimlerde bulamazsın. Hiçbir izim, liberalizm, sosyalizm, komünizm, kapitalizm, falan izim, filan izim. Falan düşünür, filan felsefeci sana yol gösteremez. Sen öncelikle ayet ve hadisle kendi hayatını şekillendireceksin. Senin düşünce yapın o temelde oluşacak. Onun dışında aldığın bilgileri sağlam temellerin yanına serpiştirirsin. Ama onlar senin temelin olamaz. Bir hadisinde Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki Allah'ın kulundan yüz çevirmesinin alameti onun kendisini ilgilendirmeyen boş şeylerle meşgul olmasıdır. Yani Müslüman hiç boş vakit geçirmeyecek mi? Hiç dinlenmeyecek mi? Hobisi olmayacak. Olabilir. Ama hayatının tamamı olamaz. Benim sürekli verdiğim bir örnek var. Evimin yakında birisini yolum o tarafa düşünde her pazar görüyorum. Pazar gününün gündüzün büyük bir kısmını arabasını temizlemeye harcıyor. Hani bal dök yala diyorlar ya. Bal dök yala. Gördüğün başkasını adamın arabasının bagajı, yani bagajı bir depodur. Tabii ki temiz olacak. Tabii ki düzenli olacak. Yani bir evin salonu gibi ya. Adam öyle bir sistem kurmuş ki bağaca. Ya bu kadar muntazam olamaz. E şimdi bu boş vakit geçirmek mi? Bu ne yani? Bu farklı bir şey ya. Bu bir ritüel ibadet gibi bir şey. Ben hobi yapıyorum diye bir insan 10 saat ayıramaz. Bir gün ayıramaz. Yani bir miktar kafasını dağıtacak, dinleyecek bir şey, dinlenecek bir şeyler edinebilir insan. Veya gelip işten oturuyor oyun konsolunun başına, gece yarısına kadar oyun oynuyor. Veya oturuyor televizyonun başına saatlerce dizi seyrediyor. Futbol maçlarını seyrediyor. Kendi takımını seyrediyor. Rakip takımı seyrediyor. Öteki takımı seyrediyor. Başka ülkenin ligini takip ediyor. Saatlerce onların yorumlarını takip ediyor. Ya bu kadar da zevkimiz olmasın. Futbol haram mı? Bu ne yani bu?
Eğer bir insanın ömrünün bir saati yaratılış amacının dışına geçerse o kimse bu saat için uzun süre hasret ve pişmanlık çekecektir. Giden geri gelmeyecektir. Giden ömründen gidiyor. En kıymetli sermayen ömrün. Bu gitti mi geri gelmez. Paranı kaybedebilirsin. Tekrar kazanıp yerine koyabilirsin. Evini, arabanı kaybedebilirsin. Ama ömrünü kaybedersen senden giden bir saat geri gelmeyecek ki. 40 yaşına geçtiği halde iyilikleri, kötülüklerine galip gelmeyen kimse cehenneme hazırlansın. Yani adamın, kadın da olur yani insanın ömrünün süresi uzadıkça artık yaklaştığı ölüme daha bir hazırlık yapar hale gelmesi lazım. Yani ibadetini arttırması lazım. İbadet yoksa ibadet edinmesi lazım demek istemiyorum. İbadet olmayan bir insan tasavvur etmek istemiyorum. İbadetini arttırması lazım. Bir tek bu mu? Hayır. Artık daha dingin, daha oturaklı, daha ağırbaşlı olması lazım. Yani yaşı 40'ı geçmiş, hala giyinme, süslenme, gezme, tozma peşinde olan bir insan. Hala hava atma peşinde olan bir insan. Veya gençlerde gördüğümüz ve üzüldüğümüz kötü davranışları yapan bir insan. Gence diyoruz ki genç, gafil, üzülüyoruz. Buna ne diyeceğiz? Ya bir kişinin cennetlik, cehennemlik olduğunu biz söyleyemeyiz. Bu bir kişi hani aleni inkar etmediği sürece biz bunu diyemeyiz. Fakat şimdi bakıyorsun. Yaş olmuş 50. Yaşadığı hayata bakıyorsun. Her geçen gün bırak daha bir olumlu İslami anlamda olmak yerine daha kötüye gidiyor. Azgınlığı artıyor. Yaptığı kötülükler, günahlar artıyor. Bunun gideceği yer belli. Girdiği yol belli. Allah Teala bizi böyle olmaktan muhafaza etsin. Velhamdülillah.